Ülkenin an itibariyle ekonomisini çok fazla konuşmaya gerek yok aslında. İşçilerimizden, emeklerimizden, iş adamlarımıza kadar büyük bir kriz içerisindeyiz. Milyonlarca vatandaşımız, şirketler icrada. Ama çok daha büyük bir sıkıntı var. Çek mağdurları. Evet. Şimdi mecliste bazı verileri paylaşmak istiyorum. 2018 yılı sonu itibariyle 589 bin karşılıksız çek var. Bu çeklerin tekil kişi sayısı 52 bin. 2019 yılı Eylül itibariyle 456 bin karşılıksız çek var. Yine 46 bin tekil kişi var. 2018 yılı sonu itibariyle 456 bin icra ceza davası açılmış. Bu davaların 225 bini karara bağlanmış. 190 bin dava diğer yıla devrolmuş. Ve bugün bu davalardan 31.790 kişi mahkum edilmiş. Şimdi bir çek mağdurundan örnek vermek istiyorum. Bakın. Çek sahibi 275 tane çek kullanmış. 265 tanesini ödemiş. 10 tanesini ödememiş, 5 yıl hapis cezası almış. Bu adil bir durum değil. Eğer ki 265 çekten tamamını ödemeseydi ceza kanununda hüküm açık dolandırıcılıktı. Ama krizden dolayı çeklerinin birçoğunu ödeyip bir iki tanesinden dolayı insanların 5 yıl ceza alması bu ülkeye yakışan bir durum asla değil. Bunu düzeltmek zorundayız. Burada bu sıkıntıyı çek mağdurları çekmesin. Burada bir sorumlu varsa ekonominin E'sinden haberi olmayan, Erdoğan ailesinin damadı olmasından başka bir özelliği bulunmayan Berat Albayrak çeksin. Ekonomi bugün bu durumdaysa onun suçu.